Şimdi arkadaşlar biz eve geldik. Berre mesaiden çıktı. Ezgi girecek mesaiye. Ama ondan önce eve geldik. Berre arkadaşla buluşacak, duş alacak falan. Bir yandan da yemek yapıyoruz. İşte bir yarım saate Ezgi'nin mesaisi var. Pilavı yaptık. Köfteleri kızartacağız. Şöyle alabilir miyim? Alabilirsin. Nerede? Ha, al. Ve sonra işte yemeği falan iş yerine götüreceğiz. Kafeye. Bizim zaten eşyalar şu an orada. Biz sadece yemek yapmaya geldik eve. Ben de o yüzden üstüme hemen bir tişört çektim. Şimdi yemekleri falan hazırladık. Ben kendi yemeğimi aldım. Üstümü değişeceğim tekrar ve çıkacağız. Hava soğuk değil ama yağmurlu. Ya hafif serin. Ben de kısa kolluyum, o yüzden Berre'nin montunu giyeceğim. Şurada.
Ezgi Su. Çıktın mı? Çıkıyor mu?
Çıkacağız. Ben senin montunu arıyorum.
Aha ya en üstte.
İlk montu. Çıkacağız şimdi. Arkadaşlarım hello tekrardan. Şimdi fırından bunlardan almışık. Hemen açacağız. Çok heyecanlı. Önce Hello Kitty'yi açmak istiyorum. İçinden Hello Kitty çıkacak umuduyla aldım. Ama hiç sanmıyorum. Oradan bir tane pijama maskelerininkini almıştım. Ondan hiçbir şey çıkmamıştı. Ya karakter falan çıkmamıştı. Sticker tarzı bir şeyler çıkmıştı. İnşallah bundan karakter çıkar. Ben Hello Kitty istiyorum. Çikolatası da çok kötü yani bunun ama yapacak bir şey yok, aldık. Bunun çikolatası kötü bu arada.
Merhaba arkadaşlar, unboxing yapıyoruz. Bu arada bugün güzelim. Yani sabah aksine. Ay hiç de öyle gözükmedi.
Niye? Evet, bir ışıktan herhalde bir garip görünüyor.
Kameranın neyi mi silsek bir kere? Parmağınla sildin ne yapalım işte.
<laughs> Işıktan ya. Afiyet olsun. Ben bu işten hiç hoşlanmadım.
Edeyim mi?
<laughs> Ama Hello Kitty çıktı. <laughs>
Ver.
Ve ben bunu açmaya çalışırken ezdim. Hamur mu var? Hamur mu var? Çok heyecanlandım. Hamur.
Aa, bana yapboz çıktı.
Hamur yok. Ama çakıl taşı şekerlerden var. Çikolata olsa daha güzel olur. Hiçbir şeyden memnun olmamam. <laughs> Şöyle bir dövme çıktı. Yeni koleksiyonumu ekleyeceğim. Onun Bunda dur şunun içine bakalım. Yüzük çıktı ama bu çok çirkin bir kız. Saat çıktı. Takılır. <laughs> Ha bak buzdolabına falan yapıştırmak için.
Magnet.
Bu ne? Ya puzzle.
Yapboz.
Ha. Çok sinirlendim şu anda. Bu da beni hiç mutlu etmedi yani. Onu diyeyim. Şimdi şunu da takalım. Ne mana yani? Nasıl bir şey ki bu şu anda? Hani eskiden böyle kalpli taşlı bileklik şekerler olurdu. Yani bileğinize takardınız ve oradan kıtır kıtır yerdiniz falan. Bizim okulda çok vardı. O zaman ben 2. sınıf mı? 3. sınıf falandım.
Çay içer misin?
Teşekkür ederim. 8 dakikadır çekiyor muyum? Çok kaçırıyorum şu anda. Nasıl olabilir bu? İnanmıyorum. Hazır mısın?
Ben bu kanalı devraldım.
Hayır. Yemek yedim ki ya da bir şey yedim ki sürekli ağzım bir yerimi şey yaparken, temizlerken yakalanıyorum.
Galiba ben de. Çayın dumanı. Gel bakayım birleştir. Şu aşağı bırak.
Elini getir. Uzaklaştırıyorsun mal.
Ya, sen yaklaş biraz.
Bunu koyarım ama. Tam bu şekil. Görüp geçmezler de kapak fotoğrafı yaparım. <laughs>
Aslında komik bir film. Bakmayın videolarda böyle konuştuğumda.
Gel.
Hava çekmeyeceksin, vereceksin sana.
Pardon.
Anlıyorum. Çay. Kanalı.
Nereye senin kanalın? My YouTube channel.
Tamam. Anlaşılmıyor. Kalabilir.
Buradan böyle mi? Bundan sonra vloglara böyle devam ediyorum. Buradan daha güzel çıkıyoruz. Böyle keşke yukarıdan çekseydik. <laughs> Yemin ediyorum bak. Gel. Neyse sizi çok öpüyorum. Sevmesen de.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Sanmıştın yakışıklım, bizim yollarda kaldı. Gider aklımdan, sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Bence gözlük bana yakışırmış. Kulu gözlerle döndün rüyamda. Bilmezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Bir kere de doğru söyleyeyim ya.
Da bak bu şimdi şey dedim şu tişörtün dedim aynısından hani var.
Satırlar uçar gider aklımdan. Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Nereye bakıyorsun bana? Tamam, kıskanırım seni, paylaşamam. İşte bu. Satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Lale kadar boş bir yok ya.
Sarı laleler aldım çiçek pazarın.
Isırgan daha faydalı gerçekten.
Çok boş konuşuyorsun biliyor musun? Çok boş konuşuyorsun. Diyeceğim bir şey yok.
Sakın gelme. Değilim kaç gün.
Yakışmadı mı Ezgi? Eski.
Nerede?
Yakışmadı mı?
Fizik hocası travmalarımı tetikliyorsun her seferinde.
<laughs> Ezgi yavrum. Çocuğum yapma. Kendimi çok güzel hissettim bu gözlükle, biliyor musun? Ben de alalım. <laughs> Her şeyin influence olamam. Olurum. Olabilirim. Çok tatlı değil mi? Gözünü öptüm.
Gülme sakın.
Bugün değilim. İyi misin?
Zaman.
<laughs> O da değil. Sen iyi misin bugün?
Ne kaç gündür.
O da değil. Hiçbirimiz iyi değiliz bugün.
Poyrazım soğuk.
Sizi öptüm az önce, inanmıyorum. <laughs> Aman <laughs> Bizim gruptan biri ağlayınca çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Biz bir de toplu ağlıyoruz oturup. <laughs> Ay. Bici bici. Starbucks köpeği. Neyine? Bilmiyorum.
Starbucks palyaçosu gibi.
Çeneme vurdu bugün yine. Ben. Çikolata kalmış az. Yaşın 19. Gel yanıma sar beni. Bugün var yarın yokuz. Varımı zor. Sevmek zordur bence. Hiç cesaret edemez. Hadi yine iyisin. Ben ne diyorum <laughs> arkadaşım ya. Sen hep yaşın 27. Gel yanıma sar beni. Bugün var yarın yokuz. Şimdi ne yapacağım? Bulaşık yıkayacağız. Evi toplayacağız. Ben yapacağım bunları daha doğrusu. Sağ olsun Ezgi suyum bunları yıkadı orada. Gösteririm diye düşünmekteyim. Öyle. Tatlı ve çizgili film keyfi. Dün izlemeye başladığım çizgi filme devam ediyorum. Bir yandan ekler. Ve cheesecake.
Nasıl alacağız?
Parmaklayacaksın abla, yapacak bir şey yok.
Rahatsız mı ediyor köylü güzeli? Eğer öyleyse vazgeçmek hiç ayıp değil, gidebiliriz.
Evet arkadaşlarım, biz şimdi yattık. Saatlerimiz 3 gösteriyor. 2:52 falan. Ben biraz yine odamda böyle camın kenarına oturayım dedim. Dur, halledeceğim şimdi. Şimdi güzel. 15 Mart'ta geldim. Garip. Tam görünmüyorum ama idare edin artık. Olur kadar. E olsun o kadar. YouTuber olma yolunda ilerleyen little bir YouTuber'ım. Ay ne güzel yazmışım. İnce ince yazmışım. Zaten okuyamazsınız yüksek ihtimalle. O yüzden sıkıntı etmiyorum.
Üç noktayı çok kullanıyorum. Çünkü şu sıralar hayatımda sonu belli olmayan, sonsuz olan, ucu açık olan bir sürü bir şey var. Bunu bilmiyorum. Hani sona nokta koymak çok keskin geliyor. Ama olsun. Bugün saçım akşam oluyor, topladım. Garip bir evre. Büyümek çok garip bir evre. Büyüyorsun, değişiyorsun. Seninle beraber her şey büyüyor, değişiyor. Değişmeyen tek bir şey oluyor bence. Çocukluk. İçindeki çocuk değişmiyor. Ha, gösterme şeklin değişiyor. O çocuğun içindekiler, beklentileri belki değişiyor ama o çocuk değişmiyor bence. Bu bizim demek ki nasibimizmiş. Yani şunu gördüm. Gerçekten bir şeyler zamanı gelmeden olmuyor. Yani ne siz zamanı gelmeden o yere varabiliyorsunuz ya da o şeye varabiliyorsunuz. Ne de olması gereken zamandan erken olabiliyor. O size erken geliyor. Aslında her şey tam olması gereken zamanda oluyor, akışında oluyor. Sadece biz geç ya da erken diye nitelendiriyoruz. Aslında tam birbirinin hayatında bir yan karakter, hepimizin birbirlerinin aslında bir yeri var. Ve o hikayedeki zamanlarımızda olduğunda, görevlerimizi yerine getirdiğimizde birbirimizin hikayelerinden ayrılıyoruz. Ama baktığımızda da belli noktada hepimiz kendi hikayemizin başrolleriyiz. Hepimizin ortak yaşadığı şeyler var, sayılabilecek duygular var. Ama hiç kimsenin yolu, hiç kimsenin tecrübesi aynı değildir. Hiç kimsenin ne kadar benzer şey yaşıyor olursanız olun, ne kadar benzer duyguları hissediyor olursanız olun, hiç kimse tam anlamıyla aynı şeyi yaşamaz, aynı yoldan yürümez, aynı tecrübeye sahip olmaz. Ne gördüğünüz, ne duyduğunuz değil aslında. Kendinizi kandırmayan bir insansanız ne hissettiğiniz. Hisler yanılmaz. Ben de bazı acılar yaşanmalı, bazı duygular dibine kadar tadılmalı. Yani acı yaşamaktan, mutlu olmaktan korkmamak gerekiyor ya. Hayatımızdaki insanlar o şeyi bizden önce tecrübe etmiş ve o acıyı çekmemizi istemiyor olabilirler. Ama düşmeden kalkamayız. Ya da ağlamadan gülemeyiz. Bir o kitabı birinden dinlemek var. Bir de kendiniz okumak var. Farklı duygular hissettirir. Hepsi farklı tecrübeler katar. Ama yaşadığınız unutulmaz. Belki sizi çok değiştirir, belki çok can yakar, belki unutulmaz yerler açar, yaralar açar, bir yerlere dokunur. Tecrübeniz olur. Farklı hissettirir. Yani bazen onu da yaşamak gerekiyor. Bir acı yaşıyorsanız bastırmayın, iliklerinize kadar yaşayın.
Çünkü o zaman gerçek olduğunuzu hissediyorsunuz. O zaman yaşadığınızı, o zaman insan olduğunuzu hissediyorsunuz. Kimse o ilk baştaki saf halini tam anlamıyla kaybetmez. Hiç kimse. Saf, temiz, kırıklıklarla dolu olmayan o haliniz, o çocuksu haliniz, yaşınız kaç olursa olsun. Onu geçtiyseniz, o hayal kırıklığıyla tanışıp artık siz eski siz değilseniz bile içinizde bir yerde o ilk haliniz duruyordur. En azından ondan bir parça duruyordur. Onun yok olması imkansız. Onun sizi, belki de sizin onu terk etmeniz imkansız. Arkadaşlar günaydın. Doğdu güneşimiz. Biz kahvaltımızı hazırladık. Garfield'ımızı izliyoruz. Ezgi ne kadar tatlı görünüyorsun.
Bu sayfaya bak.
Evet. Ben saçlarımı da yaptım. Kime büyük bardaktan. O yüzden önce onunkini yapacağım. Ama evde süt kalmadı. Bugün pankeke kullandım çünkü. Winnie the Pooh. Şeker suyu melekeli olan. Artık gidiyoruz.
Ya kurbanım, şunlara bakın ya kurbanım.
Hepsi de birbirinden güzel ya Rabbi.